<laughs> Bahçede olmak çok mu hoşuna gitti? Peki, bugün seninle beraber burada waffle yapalım mı? O halde hemen başlayalım. Öncelikle waffle'ımızın hamurunu hazırlayalım. Bana oradan beyaz hamuru gösterir misin bebeğim? Evet, işte burada. Hamurumuzu ikiye bölelim. Hmm. Hamurlar pişmek için hazır. Şimdi bir bakalım. Waffle tarafı burası. Altta da sonra istersek tost yapabiliriz. Seç bakalım bebeğim. Yuvarlak mı yoksa kare bir waffle mı istersin? Hı? İkisi de mi? Hmm. Peki seni küçük yaramaz. Şimdi waffle hamurlarımızı güzelce pişirelim. Evet, bakalım olmuş mu? Ha, şuna bakın, hamurlarım pişti bile. Hop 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 hop, dikkatlice alalım, sıcak. Hı? Peki, waffle'ımız karışık meyveli olsun ister misin? Hmm, bir bakalım. İçine muz koyabilirim. Şimdi de yaban mersini yapalım. Hmm. Bir de yeşil elma dilimi de yapalım mı?
Elmanın çekirdeklerini de yapalım. Hmm, bir de heh, portakal dilimi ve böğürtlen yapalım. Sıra böğürtlende. Evet. Meyvelerimiz de hazır. Şimdi waffle'ımızın arasına bence krema sıkmalıyız. Evet, şimdi waffle'ımızın üzerine meyvelerimizi yerleştirebiliriz. İşte bugün oyuncak bebeğim için oyun hamurundan harika bir meyveli waffle yaptım. <laughs> Buraları güzelce toparladıktan sonra eve gideceğiz. Hoşça kalın.